Hani silsile tekfir meselesi var ya. Şimdi ortada bir namaz kılmayan adam var. İki namaz ehli de diyor ki bu adam kafirdir. O diyor ki kafir değildir diyor. Diyor bunu tekfir etmezsen ben de seni tekfir ederim diyor. Adam da diyor ki ya İmam Ebu Hanife'nin böyle bir fetvası var. Fetvayı verenin ben fetvasına, yani namaz kıl, her namaz kılmayan insanı tekfir etmemek üzere İmam-ı Azam'a uyuyorum diyor. İmam-ı Azam'ı tekfir etmediğine göre beni de tekfir edemez. Ama e, adamı tekfir ediyor, İmam-ı Azam'ı tekfir etmiyor mesela. Onun mantığı üzerinde silsile gitmesi gerekiyor. İçtihat eden hata sevap kazanıyor, içtihada uyan kafir oluyor.
Birisiyle tartışmamız olmuştu. Yine diyor tekfir ederim birini. Onu tekfir etmeyeni de tekfir ederim. Ben dedim ki tamam, onu tekfir ettin. Onu anladık da onu tekfir etmeyeni neden tekfir ediyorsun? Yani şimdiye kadar bak çok insanla karşılaştım. Bu kuralı diline alıyor. Men lem yukeffiril kafir fakat kafar. Kim kafiri tekfir etmezse kafirdir. Böyle bir kural ortada geziyor dillerde. Tamam mı? Ben birine geliyorum diyorum ki sordum bu soruyu. Sen bunu söyledin ya, evet. Bunun delili nedir? Şimdiye kadar bunun delilini bileni hiç rastlamadım.
Ebu Cehil'i tekfir etmek imandandır değil mi? Kur'an diyor Ebu Cehil kafirdir. Kafire kafir dememek, dememek zaten imanımızın gereği. O yüzden Allah, Allah için onu tekfir ediyoruz.
Sebep nedir?
Çünkü icma var üzerinde. Allah'ın emri o.
E, ne oluyor yani tekfir etmeyen için?
İnkar.
Küfrün sebebi ne? İnkar.
İnkar.
Nasıl inkar?
Evet.
Şimdi kat'i delil inkardan dolayı. Değil mi? Kat'i delili inkardan dolayı. Şimdi bunu bilse ne yapar? Durur. Durur. Niye? Çünkü namazı terk eden hakkında büyük küfür olduğuna dair kat'i delale, kat'i sübut bir delil var mıdır? Yoktur diyecek. O zaman burada men lem yukeffir kafir kuralı ne oldu? Durdu. Anlaşıldı mı? Mesela burada sen şimdi mesela doğru cevap verdin, onun için duruyorsun ama o bilmiyor. O kuralı delilini bilmiyor. O kuralın delilini bilse durmak zorunda kalır. Derse ki evet namazı terk edenin küfrü hakkında kat'i delale, kat'i sübut bir delil vardır. O zaman bu delile muhalif olan bütün alimler kafir diyeceksin. Onu da diyemediğine göre diyecek ki yok, kat'i delale, kat'i sübut yoktur. O zaman inkar söz konusu değildir. Tevil söz konusudur.
Bu meseleyi bilmiyorlar genelde. Ben sorduklarında silsile tekfiri yürüten insanlar böyle bir cevap vermiyorlar. Bazıları şöyle cevap veriyor. Diyor ki el kufru bit tağut. Tekfir etmeye gerekiyor. Çünkü o tağut oldu. Sen onu tekfir etmen gerekiyor ki femen yekfur bit tağuti ve yu'min billah. El kufru bit tağut. Küfür bit tağut, tağutu tekfir etmeyi gerektiriyor mu? Evet diyor. Tamam diyorum. Hristiyanlar kime ibadet ediyorlar? Hazreti İsa'yı diyor. Tekfir diyor musun Hazreti İsa'yı? Aa, ağzını açıyor. Diyor ki küfür bit tağut ibadetini inkar etmen gerekiyor. Şahsını mı tekfir etmen gerekiyor? Onu bir anlat bana. Anlaşıldı mı? Nokta burada. El küfür bit tağut nedir? Allah'ın dışında birisinin ibadet etmesini reddetmendir. O ibadet edileni kafir demen değildir.
Bir ihtilaf var herhalde. Tağut, tam anlamıyla tağut nedir?
Hocam son sonu bir tekrar edebilir misiniz?
O da ihtilaf değil mi?
Şeytan tağutların örneğidir yani ama tağut kavramı üzerinde genel çizgilerde ihtilaf yoktur. Yani bazı ince detayları olabilir de. Şu noktayı tekrar vurgulamak istiyorum. Cevap veriyorlar. Diyorlar ki küfür bu tağut, tağut edilen yani ibadet edileni tekfir etmektir. E o zaman diyor ki Hazreti İsa mı tekfir edeceğiz? İbadet ediyor. Allah ayette diyor ki ve abedet tağut. E kime ibadet ettiler? Hazreti İsa'yı. Hazreti İsa tağut edindiler. Onu tekfir edelim mi? Yok diyor. Etmeyelim diyor. O zaman nasıl küfür bit tağut olacak onu tekfir etmeden? Küfür bit tağut onu ibadet edilmesini reddetmek anlamına geliyor. Şahsını kafir olduğunu ilan etmek değil.
Hindistan'da da ineğe ibadet ediyorlar.
İneği mi tekfir edeceğim? Veya mesela birileri geldi mesela Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e ibadet ediyor. Tağut edinmiş mi? Edinmiştir. Değil mi? Bunu reddetmek nedir? O ibadeti reddetmek ve ona inkar etmektir. İbadet edilen şahsı tekfir etmek değildir. Tekfir meselesi el-küfür ve tağut ayrı bir konu. El-küfür ve tağut yani tağutu inkar etmek anlamında ibadetini inkar etmektir. Ve ilah olduğunu kabul etmemektir. Bu inkar anlamına geliyor. El-küfür bit tağutla tekfir tağutu karıştırıyorlar birbirlerine. Bu bir. E, bazıları geliyor bana diyor ki men lem yukeffir kafir fehuve kafir, diyor ki ne? Bu hususta icma vardır. Dedim ki ben şimdi mesela bu kuralı reddedersem neye göre kafir olacağım? Bana bunu bana anlat. Bırak ben bunu uygulamadım. Kuralı reddettim. Dedim ki öyle bir kural yoktur. Kabul etmiyorum. Delili yoktur. Batıl bir kuraldır dedim. Gel bakalım dedim. Beni tekfir edeceğe dair bir delil getir bana dedim.
Getir bana bir delil bir yerden. Hiçbir şey getiremezsin. Sen bunun delilini bilemiyorsun dedim. İnsanlara bir kural getirmişsin. Öyle bir kural aslında yoktur. Kural bu değildir. Bu kuralın lazimidir. Kuralın lazimi nedir? Sen kat'i bir şekilde sabit olduktan sonra Allah'ın ve Resulünün tekfir ettiğini tekfir etmezsen, o zaman Allah'ın ve Resulünün kat'i bir şekilde sabit emrini reddetmiş olursun. Tekfir etmediğin için değil, Allah'ın emrini ve Resulünün emrini reddettiğin için kafir oluyorsun. Aslında kural bu değildir. Kural Allah'ın hükmünü, emrini kat'i bir şekilde sabit olduktan sonra reddetmektir. Küfür odur. Tekfir meselesi zaten küfür meselesi değildir aslında. Ama bu oraya çıktığı halde tekfir olur. Çıkmadığı halde tekfir olmaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.